Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber obby oynuyoruz ama küçülüyoruz. Bu arada neden Pomni'sin diye sormayın. Şuradaki <laughs> morlardan aldım. Burada bir sürü morps var gördüğünüz gibi. Ama ben buradan Pomni'yi seçtim. Pomni'yi çok sevdim. Hatta Dijital Sirk'i izledikten sonra bayağı bir sevdim. Bu arada arkadaşlar izlemeyenler varsa hatta onun onun videosunu çekeceğim, böyle izleyeceğiz. Yanıt da vereceğiz böyle. Benim tak benim ba bazı şaşırdığım noktalar orada arkadaşlar. Yani hani en son arkadaşlar şey şöyle bir şey olmuştu ya. Pomni e, orada kalmıştı ama devamı yoktu. Heyecanlı bir yerde yani bitirdiler. Ben orayı çok merak ettim. İncelemeler falan yapacağız. Bakalım. Arkadaşlar bu arada o videoyu çektiğimizde eğer gözünüze kaçan bir şey olursa yorumlara yazın. Ben belki fark etmem falan. Yorumlara yazın yani. Yoksa yani görmediğimiz o şeyleri nasıl bilelim değil mi arkadaşlar? O yüzden benim fark etmediğim şeyleri yorumlara yazın arkadaşlar. Ama bu hile ben saymıyorum. Bana ne? Ben bunu hile olarak sayıyorum. Ama neyse ya, bana ne ya. Canım gidiyor yeşil şey. Baba. Aa! Ölüyordum. Oğlum burada ah, bunu kullan. Abi sığamıyorum. Bir de benden çağırıyor. <laughs> Dev gibi oldum. Labirentten geçmeye çalışıyorum. Dev adam olup labirentten geçme. Aslında arkadaşlar böyle bir oyun yapsalar nasıl olur lan? Aslında böyle dev olup labirenti bitirmeye çalışsak. Aslında güzel olabilir gibi ha. Roblox aslında böyle bir oyun olabilir. Arkadaşlar bu arada bir gün Roblox'ta gülmeme, gülmemeye çalışarak yes ama gülmemeye çalışarak Roblox'ta böyle gül gülmeli oyunlarına gireceğiz. Gülersek kaybedeceğiz. Yani gülmeme challenge gibi düşünün. Dun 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 dun.
Bu arada arkadaşlar, eğer benimle beraber videoda çıkmak istiyorsanız tek yapmanız gereken şey kanalıma abone olmak, bildirimleri açmak ve like atmak ve son olarak Roblox hesabınızı yorumlara yazmak. Bitti gitti. Ve bu sayede benimle beraber video çekebilirsiniz. Hadi devam edelim. Allah Allah! Bakın arkadaşlar, bir daha söylüyorum. Unutanlar olmasın diye. Tek benim yanımda beraber video çekmek isteyenler istiyorsa benimle beraber video çekmek, tek yapması gereken kanalıma abone olmak, bildirimleri açmak ve de like atmak ve yorumlara your Roblox hesabınızı yazmanız yeterli olacaktır. Ve devam edelim. Burayı bile büyüyerek geçiyorlarsa yani yok artık ya. Dev adam. Dön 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 dön. Şöyle yok olmayan merdiven yapmasın olmuyor mu ya? Hey gidi Roblox, hey gidi. Roblox bu arada sadece hey gidi hey dedim. Buradan sana söyleyeyim. Sakın hesabımı banlatma. Roblox niye bu bug'ı kaldırmıyor bak. Ha bak. Heh, heh. Millet bu bug'ı kullanarak geçiyor yani. Koş koş koş. Pomni koş kral. Adam adam Pomni koş. Koş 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 koş. Aferin Pomni, aferin. Aferin, koş koş koş. Run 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 run. Arkadaşlar bu arada yakında böyle speedrun falan gelecek. Mesela Playtime'ın speedrun'ını yaptık ama arkadaşlar güzel olmadı. Yeni, yenisini yapacağım onun. Ve arayışı Playtime'daki şeyleri de bakacağız tabi. Kasetlere. Üçüncü oyun veya ikinci oyunla ilgili bir şey var mı? Onlara bakacağız. Ve arkadaşlar Minecraft arkadaşlar A V M yapacağız yani. Şaşırdınız değil mi? Yani bayağı bir sürebilir. Ya ikinci ya iki günde mi ne yaparım? Ya da üçüncü günde mi ne yaparım yani. Ama yapacağım A V M'yi.
Öyle bir video aklımda var yani. Bu arada bu hobiyi kim yaptıysa çok kolay yapmış. Bunu dedikten sonra ben. <laughs> Bu arada arkadaşlar Door Speedrun videosu da yapmaya çalışacağım. Tabii bitirebilirsem, bitirmesi çok zor. Artık şu a, bir tane canavar vardı ya, neydi onun adı ya? Hayalet gibi bir şey vardı. Onun ismini bilmiyorum. Gris zaten arkalardaysa geliyor zaten. Şu hayalet gibi bir şey var ya arkadaşlar. On, o gelirse işte ölüyorum. Bir de ambush gelirse. Ambush çok sıkıntılı. Bilmediğimiz saniyede geliyor ya. Dü Dümdüz sandım. Okola koçi piyasamina. Squid Game'e mi geldik lan? Abi bak buldum sandım ya. <laughs> Squid Game dan dan dan. Okola koçi piyasami. Abi o yeter. Okola koçi. Lan yeter yeter. Daha demin kolay dedik arkadaşlar. Ölüp duruyoruz bak. Keşke onu demeseydim. Koş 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 koş. Bir an bir sağ sol sağ. Sağ sol. Sağ sol. Buralarda sağ sol. Ama burada düp düp. Düp düp ne oğlum, düz. Dümdüz. Buna deyince ne oluyor? Hiçbir şey. Lan oğlum. Koymayın şu hayvanı. Vaa! Ah, ah! Düşme, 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 düşme. He, geldik benim sıkıntılığıma. Ne diyor, bir artı bir kaçtır? Tabii, tabii ki de iki, on bir ne alakalı? on artı on, yüz on değil tabii ki yüz. sıfır artı sıfır eşittir sıfır. elli artı elli. elli etmez. sıfır. bir artı bir. bir değil, bu da sıfır.
Beni yeme. Dur küçüleyim de öyle yesin bari. Kocaman lokum. Aa, acaba böyleyken nasıl yer? Ye lan beni. Ye. Yedi lan. Dev adam yediği için karnında dev adam. Dönününün. Tabii dev adam sığamıyor. Dev adam artık bu çok dev olduğu için canı çok kolay gidiyor. Demek ki neymiş? Dev adam olmayacağız. Ama ben birazcık dev adam olacağım. <clears throat> Dev adam değil artık küçük olacağız. Aha aha aha. Çıktık. Iy, nereden çıkarttı? Dev adam olarak yediği için dev adam olarak <laughs> çıktık. Ben böyle bir şeyler sallıyorum ama. Biraz daha küçük. Aslında böyle bir yerde kalınır. İyi. Tipe bak. No ni no no ni no ni no ni no no. Can dolsun. Yo, niye doluyormuş? Niye doluyor? Doğru buradan geldik. Oo, no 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 no. Bak buradan geçiliyor. Hop. Dev adam olma zaman adamım. Bazı yerleri dev adam olarak geçiyoruz. Bazı yerleri normal boyutumuzda. Bazı yerleri de küçük olarak, yani bayağı bir garip bir oyun. Devam devam. Benim niye orada canım gitti anlamadım. Aa! Pomni devam olursa. He he inanıyorum. Harbiden inandım. Yok ya. Arkadaşlar hani şu kanat var ya, şu kanadı istiyorum bak. Bak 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 bunu istiyorum ha. Bunu sırtıma takarım. Hem de beleş. Bu arada şaka yapmıyorum, veriyor. Ne gelirse onu veriyor gerçekten. Ben daha önce oynamıştım, vermişti. Baba baba baba. Uhu.
Dun din dun din dun din dun din. Dot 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 dot. Aha bitiyor bak galiba, bilmiyorum ki. Hepsini öldür var ama Robux yok. <laughs> Çık çık çık. Çık çık çık. Hadi be, son olsun. Bismillah, korktum. Run sanki sanarsın. Hile açmışım da hızlı, hızlı koşuyorum. Bitti. Uhu. Hadi şu kanattan ver. Hadi ne olur. Ne olur hadi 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 hadi. Ya pantolon abim ya. Gitti pantolon verdi ya. Of. Of of of. Oo, burada Sonic Exe'miz varmış. Drrrr. Tabii artık bu normal Sonic Exe değil. Mavi Sonic Exe. Dur la bacak. La bacak bacak. Aman. İmdat. Rengim solmuş. Sonic büyerse. <laughs> Abi çok komik oldu ya. Ben hızlı Sonic. Ben hızlı mıyım? Belli. <laughs> Aa çok güzel oldular. Bir de hız alacağım. Dırrrr. Oh! Göklerde kartal gibi. Göklerde kartal gibi. Don don. Uçan Sonic kum. Göklerde kartal gibi. Ver ver ver. O jetpack'im oldu be. Uçar giderim ben. Jetpack'im oldu be. Uçar gider ben.
Hiçbir şey umurumda değil. La la la. Uçmak benim hayalimdir. Hadi, hadi ver, hadi Hana, hadi kanat, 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 kanat ya. Bir de gitmiş Robux'u istiyor mu? Biz kanat bekliyoruz. Eğer Sonic sinirlenirse. İşte böyle olur. Sonic sinirlenirse asıl yüzü bu. Göklerde kartal gibi. Yani oğlum bir tane mi var erkek? Sıfır. Reset attım bilerek. Ana eşya gitti lan. Ay, göklerde, göklerde, curtlerde. Among Us. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Du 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 du. Du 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 du. Du du du. Çık çık tu. No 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 no. No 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 no. No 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 no. No no. No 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 no. No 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 no. Göklerde kartal gibi. Gidelim buralardan. Karabaş. Hayalim uçmaktı. Gidelim buralardan. Havada dans eden Sonic. Bizim Amazon geldi. Amazon. Yine arkadaşlar onu karşılamaya gidelim. Göklerde kartal gubu. Karaboş. Boş boş. Bayağı bir geriye gideceğiz. Hemen yazayım. Evet, karşılamaya geliyorum seni. Uçarak hem de uçarak. Uçuyorum, uçuyorum.
La bu kanka yazıyor. Bana cevap vermiyor ki. Alo. Bak. Senin için daha başlara geldim. Yoksa ben bitirmiştim ya. Ah! Hadi şu kanadı ver ya. Ya senin vereceğin şey ya. İstemiyorum, yok verme. Çıktı mı lan bu? Neyse arkadaşlar, en azından oyunu bitirdik. Yani oyunu bit- bitirmemiz de bir başarı. Evet, tekrardan en başa geldik. Pomni olarak sizi karşılayayım diyeceğim de karşılamıyorum. <coughs> Hadi kapanış yapayım arkadaşlar ben. Bir videonun arkadaşlar sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Sizi seviyorum. Ya kapamadık. Ah!